Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili izleyicilerim, bu dersimizde İdğamı Mütecaniseyn ve İdğamı Mütekaribeyni göreceğiz inşallah. İdğamı Mütecaniseyn, mahreçleri, çıkış yerleri aynı fakat sıfatları yani sesleri farklı olan iki harften ilki cezimli, ikincisi harekeli olarak yan yana gelirse ilki ikincisine idgam edilir. İkinci harf şeddeli okunur. Buna idgam-ı mütecaniseyn diyoruz. Mahreç yerleri aynı fakat sesleri farklı arkadaşlar. Mahreç yerleri aynı fakat sıfatları yani sesleri ayrı olan iki harf. Bu idgam 3 mahreçten 8 harfte meydana geliyor. Birinci mahreç T, dal ve Ta harfleri. İkinci mahreç S, Zel ve Za harfleri. Üçüncü mahreç grubu ise B ve Mim mahreçlerinde. Bu üç grup mahreçte 8 harfte bu idgam meydana geliyor. Arkadaşlar, birinci mahreç T, dal ve T mahrecinde önce cezimli T, sonra da harekeli D gelirse T harfi tamamen dal harfine idgam ediliyor. Tek bir şeddeli dal harfi olarak okunuyor. T harfinden hiçbir eser, hiçbir belirti kalmıyor. Örneklere bakalım. Evet, T harfi cezimli gelmiş, arkasından dal harfi harekeli olarak gelmiş. T harfini D harfine tamamen idgam ediyoruz. Dal harfini şeddeli olarak okuyoruz. Ethqalet da'avallah, ethqalet da'avallah. T harfi tamamen kayboldu. Ucibet da'vetukuma, ucibet da'vetukuma, ucibet da'vetukuma örneklerinde olduğu gibi.
Evet, yine aynı gruptan eğer dal harfi cezimli sonra T harfi harekeli gelirse dal harfi tamamen T harfine katılır. Tek bir şeddeli T harfi olarak okunur. Dal harfinden herhangi bir belirti, ses kalmaz. Örnekleri inceleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dal harfi cezimli gelmiş. Arkasından T harfi harekeli gelmiş. Burada dal harfini T'ye idgam ediyoruz. T'yi şeddeli olarak okuyoruz. Dal harfinden herhangi bir ses kalmıyor. Abettum, abettum, erattu, erattu, ravettuhu, ravettuhu, hasattum, hasattum, ve vaattukum, ve vaattukum, ahettum, ahettum, sadettum, sadettum, uttum, uttum gibi. Bu gruptan diğer bir kural, cezimli T harfinden sonra harekeli Ta harfi gelirse T harfi tamamen Ta harfine katılır. Tek bir şeddeli Ta harfi olarak okunur. T harfinden herhangi bir eser, belirti, ses kalmaz. Örneğe bakalım. T harfi cezimli olarak gelmiş. Ta harfi ise harekeli. Burada T harfini Ta harfine idgam ediyoruz. Ta harfini şeddeli olarak okuyoruz. Veddet taife, veddet taife, ve kâlet taife, İz hemmet taifetâni, İz hemmet taifetâni, feâmenet taife, feâmenet taife örneklerinde olduğu gibi. Aynı mahreçte diğer bir kuralımız, önce cezimli ta harfi, sonra harekeli T harfi gelirse burada biraz değişiklik oluyor arkadaşlar. Ta harfi T harfinden kalın olduğu için, daha baskın olduğu için Ta harfini T harfine tamamen idgam edemiyoruz.
Önce ta harfinin mahrecine gidiyoruz. Ta harfinin kalınlığını hissettirdikten sonra telaffuzumuzu T harfiyle tamamlıyoruz. Buna eksik idgam, idgamı nakıs denir. Örneği inceleyelim. Ta harfi cezimli olarak gelmiş. Arkasından T harfi harekeli olarak gelmiş. Ta kalın olduğu için, baskın olduğu için Ta harfini T'nin içerisine tamamen idgam edemiyoruz. Önce Ta harfinin kalınlığını hissettirdikten sonra T'yi okuyoruz. Örnek: Ehattu, ehattu, le imbesatte, le imbesatte, ferrattum, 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 le imbesatte, ehattu gibi. Evet arkadaşlar, ikinci mahreç grubuna geçtik. Burada F cezimli, sonra harekeli zel gelirse F harfi tamamen Z harfine katılır. Şeddeli tek bir zel harfi olarak okunur. S harfinden hiçbir belirti, hiçbir eser kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de bunun tek bir örneği vardır. Eğer vakıf işaretine uyarak duracak olursak burada idgam yapmayız. Geçecek olduğumuz zaman idgam yaparız ve S harfini, cezimli S harfini Z harfine idgam yaparak Z'yi şeddeli olarak okuruz. S'den herhangi bir eser kalmaz. Yelhezzalik, yelhezzalik, yelhezzalik gibi. Evet, bu gruptaki diğer bir kaide arkadaşlar. Önce cezimli zel, sonra harekeli za gelirse zel harfi tamamen za harfine katılır ve tek bir şeddeli za olarak okunur. Zel harfinden herhangi bir eser, bir belirti, bir ses kalmaz. Örneği inceleyelim. Zel harfi cezimli, za harfi harekeli. Burada idgam yapıyoruz. Zel harfini za harfine tamamen idgam ediyoruz. Zel harfinden herhangi bir eser kalmıyor. İzzalemu, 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 izzalemtum, izzalemtum örneklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar bunun tersi za harfinin z harfinden önce geldiği bir örnek yoktur.
Üçüncü grup mahrecimizde arkadaşlar önce B harfi sakin olarak, cezimli olarak gelirse, arkasından mim harfi harekeli olarak gelirse B harfi tamamen mim harfine katılır. Şeddeli tek bir mim harfi gibi okunur. B harfinden herhangi bir belirti eser kalmaz. Bunun da Kur'an-ı Kerim'de tek bir örneği vardır. Örneği incelediğimizde B harfi sakin, arkasından harekeli mim harfi gelmiş ve bu B harfini mim harfine idgam ediyoruz. Mim harfini şeddeli olarak okuyoruz. B harfinden herhangi bir eser kalmıyor. Ya buneyyerkem ma'ana, ya buneyyerkem ma'ana. Burada azıcık tutuyoruz. Mim harfinin gunnesi olduğu için. Ya buneyyerkem ma'ana. Evet. Bunun tersi olduğu zaman arkadaşlar mim sakinin üç halinden biri oluyordu. O da dudak ihfası oluyor. Onu da idgam-ı misleyinde mim harfinin üç hali konusunda işlemiştik. Evet sevgili izleyicilerim, diğer bir tecvid kuralımız İdğamı Mütekaribeyn. Evet, mahreçleri ve sıfatları birbirine yakın, mahreçleri ve sıfatları, sesleri birbirine yakın iki harften ilki cezimli, ikincisi harekeli olarak yan yana gelirse ilki diğerine idgam edilir. Buna İdğamı Mütekaribeyn denir. Bu idgam arkadaşlar iki mahreçten dört harfte meydana gelir. Birinci mahreç grubu lam ve ra, ikincisi ise kaf ve kef mahreçleridir. Toplam dört harfte iki mahreçte meydana geliyor. Birinci mahreç grubundan lam cezimli, sakin, sonra ra harfi harekeli olarak gelirse lam harfi tamamen ra harfine idgam ediliyor, katılıyor. Tek bir şeddeli ra harfi olarak okunuyor. Lam harfinden herhangi bir eser kalmıyor. Örneğe bakalım arkadaşlar. Lam harfi sakin, cezimli. Ra harfi harekeli olarak gelmiş. Burada lam harfini ra harfine idgam ediyoruz. Lam'dan herhangi bir eser kalmıyor.
Okuyalım. Ve kur rabbi, ve kur rabbi, ve kur rabbi, ber rabbukum, ber rabbukum, ber rabbukum, ber rafa'ahullah, ber rafa'ah, ber rafa'ah örneklerinde olduğu gibi lam harfi tamamen ra harfine idgam ediliyor. Bu durumun tersi olursa, yani ra harfi lam harfine uğrarsa bizim kıraatimize göre, kıraatı Asım ve rivayeti Hafs'a göre burada idgam yapılmaz. Şu örnekte olduğu gibi ra sakin, arkasından lam harfi gelmiş. Burada idgam yapmıyoruz. Açık okuyoruz. Yağfir lena, yağfir lena tarzında okuyoruz. Burada idgam yapmıyoruz. Yani bizim kıraatimize göre idgam yapabilmemiz için önce lam harfinin sakin, arkasından ra harfinin harekeli olması gerekiyor ki idgam yapalım. Arkadaşlar bu kuralın bir istisnası var. Mutaffifin suresinde mana bozulmaması için yukarıda tarif ettiğimiz kurala uygun olarak gelmesine rağmen burada idgam yapmıyoruz. Burada sekte yapıyoruz. Zaten burada S işaretiyle gösteriyor. Sekte yapıyoruz mananın karışmaması için. Şöyle kella bel rane, kella bel rane ala kulubihim gibi burada sekte yaparak okuyoruz. Burada idgam yapmıyoruz mananın değişip bozulmaması için. Evet arkadaşlar, ikinci mahreç grubunda kaf ve kef harfleri vardı. Önce kaf cezimli sakin, sonra kef harfi harekeli olarak gelirse idgam yapılır. Yalnız tercih edilen uygulamaya göre kaf harfi kef harfine tamamen idgam edilmez. Çünkü kaf harfi kef harfinden daha kalın, daha kuvvetlidir, baskındır. Dolayısıyla şeddeli kef harfi şeklinde bir idgam yapmayız. Önce kaf harfinin mahrecine gidilir. Kaf harfinin kalınlığı hissettirilir. Sonra telaffuzu K harfiyle tamamlarız. Bu tür uygulamaya biraz önce de geçmişti. İdgamı nakıs, nakıs idgam diyoruz. Kur'an-ı Kerim'de de tek bir örneği var yine. Örneği inceleyelim. Kaf harfi sakin, cezimli gelmiş. Arkasından K harfi harekeli olarak gelmiş. Burada idgamı nakıs yapıyoruz. Önce kaf harfinin mahrecine gidiyoruz. Sonra kef harfiyle tamamlıyoruz. Tam bir idgam yapmıyoruz. Kefi şeddeli gibi okumuyoruz. Önce kaf harfinin mahrecine gidip sonra kef harfiyle tamamlıyoruz. Elem nehlukkum, elem nehlukkum, elem nehlukkum gibi okuyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde İdğamı Mütecaniseyn ve İdğamı Mütekaribeyni öğrenmiş olduk. Gelecek derste görüşmek üzere. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim'i güzel okumayı ve onunla amel etmeyi kolaylaştırsın. Amin.